Herkese selamlar. Ee, bugün mısır ekimine başladık. iki bin yirmi yılının ilk mısırlarını ekmeye başladık. Rüzgar da bir hayli fazla. Sesim nasıl gel- geliyor bilmiyorum ama ee, görüntü bir de tam ikindin güneşi var. Ee, mibzer geliyor traktörle beraber. Yaklaşık yetmiş beş dekar kadar bir yere ektik. İşte burada da ne kadar var? yirmi dört, otuz dekar kadar da burada var. İnşallah bugün de ekebildiğimiz kadar buraya ekeceğiz. Ee, tohumumuz buralar biraz beyaz toprak dediğimiz mevki olduğu için, beyaz toprakların olduğu mevki olduğu için tohumu e, burada elli yedi kırk bir kullanmayı tercih ettik. Diğer taraflara da yine Dekalb'in farklı e, tohumlarını da aldık bu sene. E, kırmızı topraklar şu taraflara e, o tohumdan ekeceğiz. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum. Ekim yapacağımız tarla burası. Dediğim gibi otuz dekar kadar bir yer. Mibzerin yanında zaten iki torba tohum vardı. altı sıralı H M S'nin ekim mibzerini kullanıyoruz. Yine tabii ki başrolde elli altı on bir Massey Ferguson. Burayı alabora dediğimiz, hani e, mevkiye göre aletlerin ismi değişebiliyor ama burayı alabora dediğimiz aletle hazırladık. Rototil deniyor daha çok. Alabora'nın dolu merdanesi vardı. Buraya onu çektik. Gayet de güzel olmuş. Toprak da tam tavındaydı. İnşallah güzel bir ekim sezonu olacak.
Ekici babam. Biz de böyle organizasyon işlerini hallediyoruz. Tarla şöyle görüldüğü gibi düz oldu. Bayağı güzel oldu yani. Geçen sene mısır vardı zaten burada. İşte bakalım bu sene inşallah daha da güzel olacak. Şurada bir komşumuz tarla hazırlıyor. O da Sami. Hava birkaç gündür güzel. Epey sıcak gidiyor. Öyle olunca tüm komşular e, ekime başladı hep. Yani en azından tarlaları hazırlıyorlar. En kısa zamanda da ekilecek. O zaman bir tohum bulalım mı? Tohumun şurada bir yerde olması lazım. Biraz derine ekiyoruz. Toprağın altı ıslak. Islaktan faydalanalım diye. Biraz derine atıyoruz tohumları. O da evet, bir tanesini bulduk. Diğeri de şurada bir yerde olması lazım. Evet, onu da bulduk. Şöyle üç tane tohum açalım. Evet, onu da bulduk. Şöyle göstereyim. Birisi burada, birisi burada, birisi burada. Aşağı yukarı e, sabah on üç buçuk santime falan ekim yapıyorduk. Şu an nasıl ekiyor bilmiyorum da. Az önce konuştum, biraz sıklaştırdım dedi. Biraz daha sık ekiyorum demişti. Gelsin de bir de traktörün içine binelim. Orada traktördeki cihazı göstereyim bir de.
Anlık değerleri görebilmek için ee, bir cihaz taktırdık. Yine bu cihaz takmada H M S Sefa abi e, önce oldu. Takalım dedi. Çok faydasını görürsünüz dedi. Birkaç sene önce bir e, ekim yaptığımız tarlada babam şanzımandan yanlış ayar yapmış. Tohumlar otuz santime düştü. Ondan sonra e, bu cihazı taktırmaya karar verdik. Cihaz güzel, özellikli bir cihaz. İtal, İtalya malı olması lazım. İtalya malı olması lazım. İki sezondur kullanıyoruz. İki sezondur da gayet verimli bir şey oluyor. Anlık olarak kaç santime e, ekiyor veya e, metrekareye ne kadar tohum bitki düşüyor, ektiğiniz alan ne kadar ve e, bunun haricinde altı tane gözün hepsini anlık olarak e, kontrol edebiliyorsunuz. En azından en basit örneği e, bir tıkanma vesaire bir şey olduğunda anında uyarı veriyor. Bu uyarı verdiği için de siz hatasız bir ekim yapmış oluyorsunuz. Şimdi binelim içerideki cihaza bakalım. Burada cihazda anlık olarak hızımız görünüyor.
Bir ay doğar ilk akşamdan.
Ayrıyeten altı tane gözün anlık olarak sensörleri de mevcut. Bizde ekim işlerini genelde babam yapıyor. Onun tecrübesine güveniyoruz. H M S'nin altı sıralı mibzeri.